Anlat hele Yunus Efendi. Nasılcadır, susamış mıdır ahali? Derviş için çeşmenin suyu acı da olmaz, tatlı da. Çeşmeden akan su, çeşmeden akan sudur. Suya acı ya da tatlı demek bizim edebimize aykırıdır. Su hakikatin remzidir. Her ikisini de senin doldurman icap eder. Çeşmenin yanına bardağımı doldurmadan kor isem, 1000 yılda o bardak orada dursa dolar mı? Sen gönlünü hakikat şelalesinin altına tutmaz isen dolar mı? Kimden akar bu hakikat şelalesi? Ara bul bir mürşidi kamil. Biz ne bilelim? Madem söz açıldı, size hakikatte varlığın su ile alakası nedir onu anlatıverelim. Su varlığın madde alemindeki ilk ve en kesif tecellisidir. Suyun üzerinde ateş, ateşin üzerinde hava vardır. Hava ve ateşin varlıkları belirgin değildir. Belirgin olan ilk mahluk, ilk varlık sudur. Bu sebepledir ki su hakikatin remzidir. Su değişik kaplara girse, değişik yollara sapsa da, değişik renklere boyansa da önemli değildir. Farz et ki Yunus'un meşin kırbasında, farz et ki Bağdat saraylarında bir altın kasede. Suya kabıyla hüküm vermek, dervişin tevhid yolcusunun edebine aykırıdır. Bunlar esastandır. Hak'tan başka bir nesne olmadığına iman eden suya inanır. Acı suya, tatlı suya değil. İyi, kötü, acı, tatlı, güzel, çirkin diye hükümler vermek abestir. Bu hakkın birliğine aykırıdır. Derviş olan dile almaz.
Derviş, derviş deyiverip dururuz. Hele bir onu anlat sen. Nasıl bir şeymiş bu dervişlik dedikleri? Derviz. Farsçada der kapı, viz gezen tozan, dolaşan işte. Dervizden derviş. Ha, o lügattaki manası. Ben size hayattaki manasını deyivereyim. Bir kamil mürşide biadını veren ve yola çıkan, seyri sülûka başlayan kişi. Peki bu işin temeli nere vara, nere dayana? Öyle ya. Nedir bu derviş derviş dedikleri? Hırka ile tac olmasa gerek. Öyle olsaydı pazara giderler idi. Dergahta satılan ne ola ki? Onu da deyivereyim madem size. Bunlar da öyle her yerde anlatıverilmez. İşin aslı şu. Hazreti Peygamber bir sözünde der ki, ben fakrımla övünürüm. Buradaki fakr ne ola ki? Bildiğimiz fakr yok, yokluk, fakirlik. Der ki Peygamber, ben yokluğumla övünürüm. O halde nedir derviş? Cevap peygamberdendir. Derviş fakr ehlidir. Yokluk ehlidir. Fakr, yokluk insanın kendi nefsine müstakil bir benlik izafe etmemesidir. Varlığın Hakk'a ait olduğunu bilmesidir. Şimdi ne der bu dersiniz? İyi, iyi. Anlatıvereyim. Pirimiz Ahmet Yesevi Hazretleri dervişlik için Hazreti Ali'den naklen buyurmuştur ki, bir kimse gece kalkıp namaz kılmaz, gündüz hizmet etmez de şeyhlik iddiasında bulunur ise işi batıl olur.
Sonra ne buyurur Pirim Yesevi Hazreti Alimizden naklen? Ey derviş, bil ve uyanık ol ki evvela şeriat kelimesini, ikinci olarak tarikat kelimesini, üçüncü olarak hakikat kelimesini, dördüncü olarak marifet kelimesini bilmek gerek. Eğer ki bir kimse sufi ise ve bunları bilmez ise sufi değildir. Biz değiliz. Hazreti Ali'dir sözün sahibi. İşte Hazreti Ali'nin ağzından dervişlik bu. Pirim Yesevi'nin ağzından dervişlik bu. Bir de işin usulü, erkanı vardır ki o olmadan yola çıkan menzile varmaz. 4 makam, 40 mertebe. Onlar da işin başkaca sırları. Bu yol aşk yolu. Riya sahipleri bu yola gelemez. Benliği terk etmeden, melamet ehli olup kınanmaktan korkmayan, peygamberin avlusunda yaşayan, malsız mülksüz ashab-ı suffe misali, yalınca olup dünyadan yüz çevirmeden dervişe dönülmez.